Kuzubek! Kaya Tegin'i gördün mü?
Ee, taht odasındadır. Tengrim sana uzun ömürler versin han babam. Ama senden sonra benim Kağan olmamı mı dilersin?
Kurultay seçecek elbet ama ülkeler kılıçla alınır, bilgiyle tutulur. Ola ki kandaşın Temur kılıcını senin aklına sunarsa, Gökhanlığının sırtı yere gelmez.
Babam! Daha ölmedi.
Ölmedim. Ölmeyecek de. Ben sadece
Sen sadece...
o... onu burada görmeyi özledim de.
Sen... Sen niye buraya geldin?
Seni aradım. Saltuk. Han babanızın durumu ağırdır, sen kalasın dedi ama kanıma dokunur. Babamı vuran o albızın peşinden gitmediğim için. Bir bölük alp alıp çıkayım dedim.
Saltuk bulamazsa çıkarsın.
Babam o görevi bana verdi. Saltuk'a değil. Çift başlı kurdun pençesini sen bulacaksın Temur dedi.
Temur! Burada kal. Babama bir şey olursa bir de seni aramayalım.
İyi. Eğer babama bir şey olursa seni nerede bulacağımızı biliriz. Nasıl olsa.